Türkiye'de bulunan Suriyeli sığınmacılara seslenmek istiyorum. Ben Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ. Ülkenizde bir iç savaş çıktı ve birçoğunuz bu iç savaştan kaçarak ülkemize sığındınız. Türk halkı da sizi kucağını açarak karşıladı ve misafir etti. Bu arada Suriye'de iç savaş ülkenizde büyük yıkımlar yaptıktan sonra son 2 senede büyük ölçüde sona erdi. Sizlerin bayram tatillerinde ülkenize gidebilmenizden, ülkenizde ailelerinizi ziyaret edebilmenizden ülkenizdeki iç savaşın bittiğini büyük ölçüde görüyoruz. Esasen Avrupa Birliği ülkesi üyeler de kendilerine sığınan ve iltica hakkı verdikleri Suriyelileri artık ülkelerine yolluyorlar. Biz de Zafer Partisi olarak 10 seneye yakın bir süre ülkemizde misafir olan siz Suriyeli kardeşlerimizin artık ana vatanınıza, ülkenize dönmesinin zamanının geldiğini düşünüyoruz. Misafirlik uzadığı zaman ev sahibi içinde bir zulüm haline geliyor. Ve artık ülkenize dönerek ülkenizi yeniden inşa etmenizin vaktinin geldiğine inanıyoruz. Türk halkının büyük bir bölümü de böyle düşünüyor. Sizin burada kalma süreniz uzadıkça sizi bugüne kadar dostlukla, misafirperverlikle karşılayan Türk halkının da sinirlerinin gerildiğini siz de hissediyorsunuz sanıyorum. Biz sizin Zafer Partisi olarak, Türkiye'nin dostları olarak Suriye'ye dönmeniz için bir plan hazırladık. Bu plan çerçevesinde hem oradaki güvenliğinizin ve geleceğinizin Birleşmiş Milletler ve Türkiye'nin teminatı altında olacağı bir ortam oluşturup hem de analarınızın, babalarınızın, dedelerinizin, ninelerinizin topraklarına, kendi ülkenize dönmenizi sağlayacağız. Biz sizin düşmanınız değiliz. Aslında biz sizin gerçek dostlarınızız. Çünkü biz Zafer Partisi olarak Suriye'nin bölünmemesini istiyoruz. Biz Suriye'nin kuzeyinin Suriye'den kopartılarak orada bir PKK terör örgütü kontrolünde bölge oluşmamasını istiyoruz. Evet, artık ülkenize dönmenin zamanının geldiğine inanıyoruz ve şunu da anlamanızı bekliyoruz. Türk milleti kendi vatanını sizinle paylaşmak istemiyor. Hatırlayın, siz de Irak İç Savaşı sırasında ülkenize gelen Iraklıları misafir etmiştiniz ama onlarla, üstelik onlar da Arap olmasına rağmen ülkenizi paylaşmak istememiştiniz. Hiçbir millet ülkesini başka bir milletle paylaşmak istemez. Bunu da anlayışla karşılayacağınızı düşünüyoruz ve Zafer Partisi olarak sizlere Suriye'de, kendi evinizde, kendi vatanınızda uzun, refah içerisinde ve mutlu bir hayat diliyoruz. Sizi bir gün Suriye'de ziyaret etmeyi ve dünyanın en güzel mezelerini hazırlayan Suriye sofrasında sizlerle sohbet etmeyi arzu ediyoruz.